Hacı Ali Ceyhan, Osmanlı döneminin son mahyacısı. İki padişah döneminde mahyacılık yapmış yağ kandillerinde. Cumhuriyet tarihinden sonra da elektrikli mahyaya geçiş yapan kişidir. Bilgiler verdi. Bazı bilgileri aldık, bazı alamadık. Sonuçta o günden itibaren devam ediyoruz. Birkaç sene, iki bin on üçte emekli oldum ben. sekiz sene beri gelip gidiyorum gene buraya. Vakıflar Genel Müdürlüğü Ukdesi'nde bu işler yapılıyor. E, Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı'nın vermiş olduğu veciz sözlerden e, bu senenin teması mesela Şifa Ayı Ramazan. Onu verdiler. Ona ilgili bazı yazılar var. O yazıları camilerimize uyguluyoruz. İstanbul'da altı tane camiye mahya asıyoruz. E, Edirne Selimiye Camisi, e, Bursa Ulu Cami. Bunlara da ikişer kere yazı asacağız Allah izin verirse bu Ramazan boyunca. Şimdi bir, her caminin ayrı bir takım vardır. Her caminin büyüklüğüne göre, iki minare arası mesafesine göre, iki şerif arasındaki mesafesine göre bir takım yapılıyor. Mesela zirve camiler, Edirne Selimiye Camisi, bu Süleymaniye Camisi, bunlar zirve camidir. Bunların e, harfleri bayağı büyüktür. Yani iki ampul arasındaki mesafe mesela altmış santimdir. Ama bir Üsküdar'daki e, yeni caminin iki ampul arasındaki mesafesi otuz altı otuz yedi santimdir.